Bir tane daha versene.
Yalnız peşin alıyoruz. İlkini de vermedin zaten.
İyi kaçmıyoruz bir yere, ödeyeceğiz paranı.
İstersen ben ısmarlayabilirim.
Ya bir git. Asabımı bozma benim.
Alo.
Cengiz'im.
Hayda. Gene mi sen lan? Kızım sen benim yakamdan düşsene artık. Bela mısın lan sen? Ha? Bitti diyorum ulan, bitti. Finito. The end. Ben sana daha başka ne diyeyim bilmiyorum ki. Heh.
Tamam Cengiz.
Nasıl özlemişim ulan şu Mered'i. Bak beni dinle. Sana son defa söylüyorum. Bir daha beni ararsan seni öldürürüm. Ama vallahi öldürürüm. Anladın mı lan?
Öldür. Böyle yaşamaktan çok daha iyi. Böyle sürünmekten çok daha iyi. Öldür.
Ya sen ne laf anlamaz kadınsın. Kızım bir dakika dur. Allah Allah.
Cengiz. Kim var yanında? Bir kadın sesi duydum. Kim var yanında şu anda? Söylesene.
Kimse kim, ne yapacaksın?
Ya niye cevap vermiyorsun? Versene cevap. Kim var yanında?
Ya hadi tamam kapa.
Alo! Alo Cengiz!
Ne oldu? Keyfin kaçtı galiba ha? Bir tane daha. Benden.
Vur.
Sonra tilkiyle buluşmaya gitti. Hoşça kal dedi. Hoşça git dedi tilki. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görünmez. Küçük prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görünmez.
Çok öksürüyorsunuz. Ben size bir çay yapayım. Zahmet etmeseydin.
Sen de bütün gece suratını astın be güzelim. Ne yaptıysak güldüremedik seni ha.
Esprilerin dandik. Ben ne yapayım?
Bak böyle küt küt adamın suratına konuşan hatunlara bayılırım. Kafa çalışıyor, fizik taş. Ben daha ne isterim ki?
He.
Ama ince giymişsin bayağı. Şurada bir otel var. Gidelim ısınalım biraz hadi. Ha?
Abi bir dakika ya. Ne yapıyorsun?
Güzelim, içkini ısmarladık. Karnını doyurduk. Saatlerdir nazını çekiyoruz.
Olmaz öyle. Hayır ya öyle iki bir şey ısmarladın diye. Olmaz yani.
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah. Git ya.
Lan bana bak, geç şu tarafa.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorum?
Lan bana bak. Bana bak! Beni dünkü melek mi zannediyorsun ha? Ulan bu oteli senin başına yıkarım lan ben. İmdat! İmdat! Yardım edin!
Git. Allah Allah.
Efendim gazeteci.
Alo, Şule Hanım.
Söyle zaten canım burnumda.
Konuşacaklarım var. Buluşabilir miyiz?
Tamam. Ben sana geleyim o zaman. Akşam da sende kalırım zaten.
Tabii tabii olur. Bekliyorum.
Ay niye zahmet ettin? Ben alırdım. Olur mu öyle şey? Bu kadar öksürüyorsunuz, bizim için koştunuz, yoruldunuz. Bana bir şey olmaz. Sizinle geçirdiğim her an benim mutluluğum, huzurum. Benim için öyle kıymetli ki.
Bunları kendinizi affettirmek için yapmıyorsunuz değil mi?
Affeder miydim? Ben 24 yıl senin için bir şey yapamadım. Şimdi bir şey yapmak istiyorum. Seninle yaşayamadığım mutluluğu sen Turna'yla yaşa istiyorum. Rahmetli anneannene çok benziyorsun. Saçların, o güzel gözlerin, vicdanın, merhametin, güçlü duruşun. Çok benziyorsun. Ben babamı çok erken kaybettim. Annem beni bir başına büyüttü. Konu komşuya dikiş dikerek evimize baktı. 13 yaşındayken annem çok ağır hastalandı. Başımızda baba yok. Doktora gidemiyoruz, ilaç alamıyoruz, yokluk var. Sonra bir gün okuldan eve geldiğimde komşuları annemin başında dua ederken buldum. Kadınlardan bir tanesi, "Gel kızım annenle helalleş" dedi. 13 yaşındayken annemle helalleştim. Gitti. Doyamadım. Şimdi de yavruma doyamadan o gidiyor. Ben hapishanedeyken her gece tek dileğim dünya gözüyle seni bir daha görebilmekti. Ama çok şükür gördüm. <laughs> Çok şükür. Ama doyamadım. <laughs> Yine gideceksin.
Siz hapse mi girdiniz? Neden?
Artık bir önemi yok. Hepsi geldi geçti.
Beni bu yüzden mi bıraktınız?
Önümde iki yol vardı. Ya seni de kendimle birlikte sürükleyip hayatını mahvedecektim. Ya da bırakacaktım. Ben iyi bir hayat yaşa istedim. Oku istedim. Öyle de olmuş.
Ya babam? O.
Öldü. Sen küçükken.
Hiç hatırlamıyorum onu. Beni sever miydi?
Severdi. Çok severdi.
Cengiz beni istemiyor. Sevmiyor.
Beni suçluyor vurulduğu için. Zaten başka biri var. Ah. Kulaklarımla duydum ya. Duymasam inanmaz. Ben onu onca gün hastanede beklemişken.
Üzülmeyin. Cengiz'den kurtulduğunuza sevineceksiniz bir gün. O tip bir adam insana ancak zarar verir. Yorgun görünüyorsunuz. Bir an önce yatın isterseniz.
Evet.
Alayım ben istersen.
Uyumam lazım. Sen ne iyi adamsın be gazeteci. Senin gibi biri çıkmadı ki karşımıza. Oh.
Dur dur keseyim ben sana.
Anne kafam kaşınıyor. Çıkartabilir miyim?
Çıkar. Çıkaralım gel.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Ah canım. Geçmiş olsun. Kızınız mı? Hı hı. Birbirinize çok benziyorsunuz. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Biz birbirimize benziyor muyuz?
Biz birbirimize benziyor muyuz?
Gözlerimiz, burnumuz, ellerimiz.
Gözlerimiz, burnumuz, ellerimiz. <laughs> Bir bardak su alabilir miyiz? Fena üşüttünüz siz.
Sakar teyze iyi misin?
<clears throat> Sağ ol. <laughs> Gıcık yaptı. <clears throat>
Ben ilaç alıp geleceğim.
Yok, hiç gerek yok. Gerçekten şimdi geçer.
Olur mu öyle şey? 2 dakikaya gelirim. Sen de kahvaltını bitir, tamam mı? Hadi gittim ben.
Kuzum sana ballı ekmek süreyim mi?
Olur.
Dur. Al bakalım yavrum benim.
Ah.
Ne oldu?
Sakar teyze.
Ne?
Dişin çıktı.
Aa, dur koy şuraya.
Dişim çıktı.
Ay. Ay, ay şuna bak. Ay inci tanesi gibi maşallah. Bunu ne yapacağız şimdi biliyor musun Turna? Böyle bir ekmek içi alacağız. Sonra dişe saracağız. Ondan sonra da karga karga kemik diş, ver bana bir demir diş deyip çatıya atacağız.
Sakar teyze çatıya atmayalım. Çünkü ben onu anneme vereceğim. Sonra yastığımın altına koyacağım. Diş perisi bana hediye getirsin.
<laughs> Ben onu unuttum, doğru, haklısın. Dur şöyle yapalım da annen gelince gösterirsin.
Annemi arayabilir miyim?
Yok yok, şimdi aramayalım. Zaten hemen gelecek. Hem sürpriz yapmış oluruz.
Olur.
Olur.
Oh, sağ ol.
Zeynep Hanım'ı neden şikayet ettiniz? Zaten Melek'i bırakmaya karar vermiştiniz. Onda kalması yetimhaneye gönderilmesinden daha iyi değil mi?
Değil.
Neden?
Çünkü o kadından nefret ediyorum.
Bu biraz bencilce bir tavır değil mi sizce? Yani o çocuğun iyiliği için şikayetinizi geri alsanız.
Oldu. Şikayetimi geri alacağım.
Şikayetimi geri alacağım öyle mi? Sana ne? Sen Zeynep'in avukatı mısın? Sen benim başıma neler geldiğini biliyor musun? Ben o çocuğun annesiyim. Ben o çocuğun annesiyim. Ben doğurdum onu. Almıyor mu bunu kafan bir türlü?
Sadece konuşuyoruz, sinirlenme.
Ya ne sinirlenme ya? O polis var ya, o karıyı yakalasın arkadan da seni şikayet edeceğim. Yardım yataklıktan. Ha salla kafanı. Çocuk kaçıran karının avukatı. Allah'ım ya. Allah hepinizin belasını versin. Ne oluyor ya? Gel bakalım ne oluyor be? Buraya. Ne oluyor? Kimsiniz lan siz? Bırakın beni. Bıraksanıza ya. Ya bırakın. Bırakın beni, ne yapıyorsunuz ya? Bırakın beni be.
Oo, hoş geldin Şule Hanım. Gözlerimiz yolda kaldı. Senle kapanmamış hesabımız, dürülecek defterimiz var güzelim. Anlayacağın biraz işimiz uzun. Hazır mısın?
Ne diyorsun lan sen? Git.
Duyduğuma göre Cengiz'in de vurmuş senin tekmeyi. Kim kurtaracak seni ha? Kaldın mı elime?